Sirkeyi koyunca, sodayı koyunca dans etmeye başladı.
Ama bunların yerine geçiyorlar.
Biraz daha soda ekleyeyim. Bakın. Biraz daha mısır koyayım. Sirke koyayım mı?
Evet.
Bakın dans ediyorlar.
Çok iyi. Baksana.
Bunu evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dans eden mısırlar. Bakın biraz daha sirke koyuyorum.
Bizde masa mısır yok bizde.
Evet. Bakın.
Var.
Ne güzel dans ediyorlar, gördünüz mü?
Çok şirin.
Biraz daha karbonat döküyorum. Bakın karbonat dökünce ne oluyor? Bakın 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 bakın. İyi bakın karbonata. Fırtına çıkıyor bakın.
Evet. Öğretmenim çok iyiler.
Biraz daha fırtına yapayım size. Görüyor musunuz fırtınayı?
Öyle çok yılmaz oluyor. Yeter yeter öyle.
Evet. Karıştırsam mı acaba? Aa, ne güzel dans ediyorlar, gördünüz mü?
Ya ben onu evimde
Biraz daha hareket kazandırayım.
salonum
Ali Asaf yerine geç.
dans ederler.
Nasıl?
Öğretmenim bunlar patlamaya başlıyor galiba.
Patlamazlar, sadece dans edecekler. Sıcak olması lazım patlaması için. Şöyle bir kalemle fırtına yaratayım.
Ama
Gelip burada seyredebilirsiniz.
Evet.
Biraz daha karbonat.
Çok iyiler. Sanki patlıyorlar. Evet. Baksana şuna. Nasıl bu? Ya hep nasıl bu ya?
Çok eğlenceli değil mi?